Canias ERP'ye hoş geldiniz. Ham verinin değiştirilmesi işlemi için arama çubuğuna FCMT03 yazılarak ham veri uygulamasına gidilir. Kayıtlar listelenir. Değişiklik yapılması istenen kayıt seçilir ve düzenle butonuna tıklanır. İlişkili firmalardan alınan ham veri üzerinde değişiklik yapmak demek, verilerin tekrardan aktarılması anlamına gelmektedir. Ham verileri getir tüm seçeneği tıklanır. Seçili konsolidasyonun var olan ham verisi silip tekrar doldurulacaktır. Devam etmek istiyor musun sorusuna evet diye cevap verilerek şu an sistemde mevcut olan ham verilerin tekrardan ilişkili firmalardan alınarak getirilmesi sağlanmaktadır. Evet denilerek devam edilir ve tüm dataların en son haliyle sisteme kaydedilmesi sağlanır. Belge kaydedilir. Ham verinin değiştirilmesi bu şekildedir.